Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Suat Özçağdaş. Buyurun Sayın Çağdaş.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında ya da sosyal mecralarda bizi izleyen kıymetli yurttaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün son günlerde mesleki eğitim merkezlerinde yaşanan facialar sonrasında DEM Parti'nin vermiş olduğu grup önerisi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi adına söz almış bulunuyorum. Geçtiğimiz hafta mesleki eğitim kisvesi altında çalıştırıldığı iş yerinde 14 yaşındaki Arda Tonbul evladımızı kaybettik. Arda'nın acısı hala tazeyken Salı günü ise 16 yaşındaki Erolcan Yavuz evladımız Kütahya'da bir iş yerinde hayatını kaybetti. Böylece son 5 ayda toplam 8 çocuğumuz çalıştırılırken hayatını kaybetmiş oldu. Arda da Erolcan da mesleki eğitim merkezi öğrencileriydi. Yaşanan facialar üzerine mesleki eğitim veren kurumlarda neler olduğuna dair ve bu çocuklarımızın ölümlerinin önüne geçebilmek için atılabilecek adımlar konusunda bir araştırma yapma ihtiyacı doğdu. Fikir Sanat Atölyesi Derneği tarafından Mesleki ve Teknik Anadolu Liselerinde iş kazalarında üzerine hazırlanan rapora göre 2013-2019 yılları arasında meslek liselerinde 11.196 iş kazası gerçekleşmiş. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin araştırmasına göre ise 2002-2023 yılında toplam 931 çocuk iş cinayetlerinde hayatını kaybetmiş. Bu acı rakamlar bize çocuklarımızın güvencesiz ortamlarda çalıştırıldığını ve maalesef gencecik yavrularımızın ana baba kuzularının hayatlarını kaybettiklerini göstermektedir. Değerli milletvekilleri, öncelikle şunu söyleyelim. 18 yaş altı çocuklarımızın bu merkezler üzerinden çocuk işçi olarak çalıştırılması kabul edilemez. Buraları çocukların ucuz iş gücü olarak iş gördükleri yerler değil, uzman ve yetişkinlerin gözetiminde iş öğrendikleri yerler olmalıdır. İş güvenliği, tedbir, denetim gibi konular eğitim kamuoyunda çok tartışıldı. Son yaşadığımız hadisede iş yerindeki sorumlu kişi o an orada olsaydı bu kaza gerçekleşmezdi gibi derinlikten yoksun sözler söylendi ve bu olayın üzerine birkaç kişi tutuklandı. Peki bunun asıl sorumlusu kimdir sevgili arkadaşlar? Tarih 20 Mayıs 2014. AKP Genel Başkanı dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a kulak verelim. Ne diyor Sayın Erdoğan? Bu ülkenin başbakanı olarak açıkça ifade ediyorum ki Dicle'nin kenarında kurdun kaptığı bir koyun bile benim mesuliyetim altındadır. O Dicle'nin altından çok sular akmış gibi gözüküyor. Peki 19 milyon çocuğumuzu kime teslim ediyoruz Sayın İktidar Milletvekilleri? Tabii ki Milli Eğitim Bakanı'na. Peki Milli Eğitim Bakanı'nın bu iş cinayetlerinde sorumluluğu yok mu?
Çocuklarımızın mesleki eğitim alarak geleceğe hazırlandıkları iş alanlarının güvenilir ortamlar olmasının sağlanması Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorumluluğudur. Bakanlık çocuklarımızın iş öğrendikleri yerlerin koşullarını denetlemek, her tür güvenlik
Buyurun toparlayın.
Sayın Bakan, değerli İktidar Partisi milletvekilleri, en az düzeyde saygın ve ahlaki bir siyasal düzende herhangi bir sorumlu siyasinin bir gün dahi yerinde kalmayacağı, harakiri değil ama onurlu bir istifayla devam edeceği bir süreçte Sayın Bakan olayları tam bir gamsızlık ve kayıtsızlık ile izlemektedir. Bu ölen çocuklarımızın vebali, ana babaların gözyaşları Sayın Bakan ve çalışma arkadaşlarının boynuna asılmıştır. Arda Tonbul, Enescan Yavuz ve daha nice kaybettiğimiz evlatlarımız tıpkı sizin çocuklarınız gibi, bizim çocuklarımız gibi anne babalarının nezle olsa Allah'ım o değil ben olayım dediği, üzerine titrediği yavrularımızdır. Her biri bir Sümeyye, her biri bir Bilal, her biri bir Burak'tır. Bu başkalarının yavrularına bu kadar kolay kıyan bir düzen iktidarı ve muhalefetiyle hepimiz için bir yüz karasıdır. Bu düşüncelerle bu önerge çerçevesinde bir kez olsun başkalarının da evlatlarını düşünün. Bu sorunun etraflıca araştırılmasına kulak verin. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.